Değiliz. Tamam, hemen yıkarım çamaşırları, hemen yıkarım. Ah, Ekrem Bey atmayın bize Ekrem Bey. Ah,
Buyurun Aslı Hanım.
Ekrem Bey. Ah, siz bunu bana nasıl yaparsınız Tanrım? Karınız duyunca ne diyecek?
Bilmem. Kendisine sorarsınız.
Kendisi de burada mı? Nerede?
Yatağımda.
Ah! Müstesna Hanım! Ah, burada kimse yok ama.
Karıcığım sen iyi misin?
Ne? Karıcığım mı? Ne dediniz bana Ekrem Bey? Ne dediniz?
Karıcığım dedim, ne diyecektim ki?
Karıcığım mı dedin? Ah, ah, ah! Gerçek mi bu? Ah, canım benim, eski halime döndüm. Ah Ekrem'ciğim, inanamıyorum, eski halime döndüm. Ay,
Aslıcığım, Aslıcığım, Aslıcığım ne olur sabah sabah böyle oyunlar sıkıyor beni. Ben çıkıyorum şimdi.
eski halime döndüm diyorum, anlasana Ekrem'ciğim. Çıkıyorum mu dedin? O zaman bana biraz para bıraksana canım, bitti de.
Daha dün verdim.
Dün verdin ama dün dündü. Bugün de bugün değil mi? Hem enflasyon denen bir şey var hayatım. Para sabun gibi eriyip bitiyor. <laughs> İyiyim canım, iyiyim, iyiyim.
Aslıcığım sen iyisin değil mi?
Eski halime döndüm. Ay keşke o kabustan uyanırken altınları da yanımda getirseydim. Böyle böyleydi, böyle böyle bir şey bir yerde.
Ben çıkıyorum Aslıcığım.
<laughs> Tamam canım. Oh, oh, köylü kıyafetlerinden de kurtuldum.
Ya Aslı ya ben çok yorgunum. Ne olur bugün kahvaltıyı sen hazırla. Müstesna anlama Kıvılcım hasta de. Ne olur Aslı. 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 Aslı! Burası benim odam, inanmıyorum. Benim odam, benim kıyafetlerim. Ya biliyordum ben, biliyordum ya. Biliyordum. Biliyordum. Oley, oley. Benim kıyafetlerim. Kıvılcımım ben Kıvılcımım. Bu evin hanımı siz <laughs> biliyordum.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna, müstesna.
Müstesna.
Buyurun Aslı Hanım.
Hanım değil mi? Aslı Hanım yani ben.
Elbet hanım, Aslı Hanım.
Yani ben de evin hanımı mıyım? Sen de evin hizmetçisi misin değil mi?
Elbette de siz iyi misiniz Aslı Hanım?
Ay iyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Allah'ım şükürler olsun.
Allah iyilik versin. Bir diyeceğiniz yoksa ben kahvaltıyı kurmaya devam edeyim he?
Devam et, devam. Aa, dur, dur Müstesnacığım. Ah, ben sana yardım edeyim düşündüğümde çok yoruluyorsun. Bütün evin yükü senin omuzlarında. Ver hadi.
Aa, <laughs> yardım siz bana.
Evet. Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol. Aa ver dedim, şunları ver.
Hadi alın bakalım.
Kızlar gördünüz mü? Selena'nın verdiği ders işe yaramış. Hem ne demişler? Bir musibet bin nasihata bedeldir.
Aa, bunlar yeni mi müstesnacığım?
Yok, bir süredir vardı da siz... Ay bir de sevdi. Ha, Aslı Hanım, siz gerçekten iyi misiniz?
Ay iyiyim canım, iyiyim, çok iyiyim. Ay tekrar hanımım. Ay.
Ha, ay bana acık şey davranıyorsunuz da.
Ay şey davranıyorum değil mi? Ben şeyden dolayı şey davranıyorum. Sorma müstesnacığım, dün gece öyle acayip, öyle şuursuz bir rüya gördüm ki anlatamam.
Gündüz niyetine hayırdır inşallah?
Yok hiç hayır filan değil. İnan bana yekten şer yani. Ay, ay hala tüylerim diken diken oluyor müstesna. Güya rüyamda ben hizmetçiymişim. Sen de bu evin hanımıymışsın, düşünsene.
<laughs> Ben hanım, siz hizmetçi. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ay benim de hiç güleceğim yoktu. Ama o kadarla kalsa iyi. Daha neler neler. Rüyamda sen bana bir eziyet ediyorsun. Ay sen beni bir rencide ediyorsun. Sahi müstesna. Sen niye bana eziyet ediyorsun? Niye öyle kötü davranıyorsun ha?
Aa, ne yaptım Aslı Hanım, nasıl davrandım?
Kes sesini bakayım. Hadi sen ne hakla ne cüretle benim rüyama girersin de bana öyle eziyet edersin ha? Bir de yardım istiyorsun değil mi? Al sana yardım. Al sana yardım işte. Al bunların hepsini tek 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 topluyorsun. Yenilerini gidip alıyorsun dükkandan. Bütün parasını da kendi cebinden ödüyorsun. Anladın mı beni? Derhal topla topla.
Ama Aslı Hanım.
Kes sesini bakayım. Aslanla falan deme. Rüyamda bana yaptıklarının bedelini sana çok ağır ödeteceğim müstesna. Aa!
Leyla'cığım neydi o bahsettiğin atasözü? Bir musibet bin nasihata bedel miydi neydi?
Ya galiba yanlış söylemişim. Can çıkar huy çıkmaz diyecek.
Topla şunları bakayım, topla topla topla. Hah. Ha! Ay ödümü patlattınız. Siz ne zaman indiniz bakayım aşağı? Hı. Size de hesap soracağım. Siz de rüyamda müstesnaya güvenip de az eziyet etmediniz bana. Terbiyesizler sizi. Hepinizi tek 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 rencide edeceğim. Hepinizi, hepinizi. Ay Ekrem'ciğim, ay Ekrem'ciğim. Hep senin yüzünden görüyorum böyle rüyaları. Oh, çekilin başımdan, dağılın, dağılın. Ay!